Vakit geldi.
Hayırdır Osman'ım? Koca ormanda yolunu mu kaybettin? Osman! Alpların nerede? Yoksa bir başına ava mı çıktın?
Ağabeyimi kefer avında yalnız komam dedim. Ben de geldim.
Avı elimden kaçırırım diye mi korktun?
Ee, ağabeyimin elinden hangi kefere kaçmış ki?
Obaya döneceksin Osman.
Ağabey, müsaade edesin seninle geleyim.
Babam şayet senin gelmen gerektiğini düşünseydi sana da vazife verirdi. Ha Osman, değil mi kardeşim?
İzin veresin ağabey. Geyhatu'nun otağına seninle birlikte gidelim.
Adamın gayesi senin kelleni almak zaten.
Ağabey, benim yüzümden başına bir hal gelmesinden korkarım.
Peki ya senin başına bir hal gelirse? Hı? Ben babama ne derim Osman? Cevap ver kardeşim. Ne derim ben? Düşündün mü hiç kardeşim? Ne derim? Bu ettiğini babam duyarsa vay haline.
Moğol'la geçen yıldan beri cenk ederim ağabey. Akıllarından geçeni, kalplerindekini okurum. Geyhatu eğer beni dinlerse o vakit hakikati anlayacaktır. Seninle geleceğim.
Osman! Söz bitmiştir. Dönesin obaya.
Dönmeyeceğim.
Alplar! Osman Bey'i zapt edin.
Ağabey etme.
Size derim alplar! Derhal!
Allah'ım beni bunu etmeye mecbur bırakma.
Ağabey. Yapma.
Bey sözü dinlemez. Baba sözü dinlemez. Ağabey sözü dinlemez bir adam olmuşsun sen Osman. Alplar!
Etme savcı beyim, etme.
Alplar! Götürün onu.
Bana bunları yaptırmayasın ağabey. Geyhatu seni değil, beni ister. O balga itini de, Subutay'ı da ben öldürdüm. Eğer bir hesap görülecekse benimle görülecek. Seninle değil.
Ah Osman ah! Ah kardeşim! Gözün kör olmuş senin. Babam senin canını korumak ister, görmez misin?
Beni korumak size mi düştü ağabey? Size mi düştü?
Bize düştü ya! Bize düştü! Neden bilir misin? Möngke'yi kaçırmışlar. Geyhatu bu işi senin yaptığını iyice bellemiş. Möngke'yi kaçırdığını düşünerek öfkesiyle ordusunu toplayıp üzerimize gelmesinin nedeni bu. Yani sensin kardeşim. Sen! Sensin. Birileri senin üzerinden büyük oyun çevirir kardeşim. Obamıza kurulan tuzak sandığından büyüktür.
Tuzak içinde tuzak vardır ağabey. İşte bu yüzden gelir. Bizzat Geyhatu'nun karşısına çıkacağım ki bir dahlim olmadığını anlasın. İstesen de, istemesen de seninle geleceğim. Beni obaya hiçbir güç götüremez.
Osman!
Ne vakittir beyin sözü çiğnenir oldu Osman.
O nasıl sözdür baba? Beyin sözünü çiğnemektense atların ayakları altında çiğnenmeyi yeğlerim.
Öyleyse burada işin ne?
Ağabeyimi Geyhatu'nun gazabından korumak için geldim baba. Eğer ki müsaaden olursa onunla birlikte gitmek isterim.
Alplerini de al, obaya git. Obaya vardığımda seni görmezsem bir daha gözüme görünme.
Baba.
Osman ne diyorsam onu yap.
Ya! Ya!
Osman'ın sağı solu belli olmaz baba. Bir daha peşimden gelecek olursa ne yapayım?
Buyruğumu dinlemeyenin cezası bellidir. Kimseye iltimas gösteremem. Eğer yine gelirse en ağır şekilde cezalandıracaksın.
Buyruk senindir beyim. Müsaadenle.
Aklın kavi, yolun açık, pusatın keskin olsun. Oğul.